Babatorik.
Süper Lig'de Elazigspor Torku Konyaspor'u konuk ediyor. Konyaspor Fenerbahçe galibiyetinden sonra ligde 2 haftadır kaybeden takım. Elazigspor ise çok çok bence hem büyük haftanın sürpriziydi belki de hem de onlar açısından çok moral verici bir galibiyet. Kayseri Spor deplasmanında 3-1'lik çok net bir galibiyet elde ettiler. Onlar açısından çok önemli bir galibiyet olduğunu tekrar altını çizelim. Torku Konya maçından önce böyle bir durum söz konusu. Torku Konya ile ilgili hep söyledik yani Fenerbahçe maçı ölçü kesinlikle alınmamalıydı. Torku Konya yeni bir takım. Mesela hocasının söyleminde şu var. Ben çok değerli buluyorum, çok da önemli buluyorum yani. Biz oyunumuzdan taviz vermeyeceğiz diyor. Biz nasıl biliyorsak, nasıl çıkıyorsak öyle oynayacağız diyor ve hiç böyle kötü niyetle oynamayan bir takım görüntüsünde haftalardır. Uğur Tütüneker'in takımları daha Kasımpaşa'yla hatırlayanlar olacaktır Süper Lig'deki serüvenini. Orada da çok takdir toplamıştı. Yani Konyaspor saygı ve takdir toplayacak bir takım. Ama hep söyleyelim, ne yazık ki Süper Lig'de, ne yazık ki memleket futbolunun genel bakış açısında biraz hep netice önemlidir. O yüzden neticeye de ihtiyacı olacak uzun vadede. Böyle düşünüldüğü zaman tabii Torku Konyaspor'un Elazigspor deplasmanı bence hedef maçlarından bir tanesi. Yani uzun bir maraton olarak düşündüğümüzde ligi, hani Elazigspor'la hani çekişme anlamında baktığımızda yine ortaya çıkabilir, böyle bir çekişme ortaya çıkabilir. Hani ligin gidişatında Elazigspor aşağılarda karşılaşırlarsa bu takımlar. O yüzden biraz da hedef maçı. En azından erken oynanan bir hedef maçı. Ben iki takımın da milli takım arasını iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Elazığspor'un bence önemli oyuncularından bir tanesiydi. Aydın o Sivasspor'a transfer oldu. Elazığspor'da hani doğrudan hani bir türlü böyle verimli bir şekilde oynayan bir oyuncu değildi 2 senedir ama oynadığı her bölümde takıma katkı veren bir oyuncuydu. Onun katkıları kesinlikle göz ardı edilemez. Onun da altını çizmek lazım. Bence bir kayıptır Elazığspor'da. Maça dönecek olursak Elazigspor Torku Konyaspor maçında ben 2.5 gol üstü beklediğim maçlardan bir tanesi. Maçın gollü geçmesini düşünüyorum. Elazigspor en azından böyle bir intiba bıraktı ki yani Torku Konyaspor'da 4 gol atıp 6 gol yemiş. Elazigspor da yine ligin 6 gol atıp 6 gol yiyen takımları, yani çok gol atıp çok gol yiyen takımlar. Ben burada 2.5 gol üstü bekliyorum maçta. Taraf bahsinden de hani Elazigspor bir adım önde ama ben burada oran olarak ve daha gerçekçi bir hedef olarak 2.5 gol üstünü maç sonuna sizlere tavsiye ediyorum.